Evet, bir say.
Muradiye çorbası, içli köfte, kabak mücver, yanına peynirli, kremalı bir dip sos, elbasan tava, iç pilav, mevsim salatası ve keşkülü fukara. Ama kendisi fukara değil.
Yalnız bu keşkülü fukarayı ilk defa duydum. Bir de sen o peynirli dedin ya, Sevim Hanım'ın yüzü böyle oldu.
<laughs> Yedireceğim ben onu peynirli bugün.
Hadi bakalım.
Kadir'cim araya giriyorum ama Osmanlı İmparatorluğu zamanında padişahımızla birlikte oturup karşılıklı düşünerek keşkülü fukaranın nereden çıktığını bulmuştuk.
Ha, siz padişahla birlikte düşündünüz.
Evet, ben sadrazamdım o zaman.
Tabii tabii.
O zamanlar fakir fukaranın kursağından tatlı bir şeyler geçsin diye biz keşkülü sarayda kavurur, halka ikram ederdik. İşte keşkülü fukaranın hikayesi böyle.
Keşkülü kavuruyordunuz. Anladım.
Keşkül kavrularak mı yapılıyor?
Evet. Nasıl bir sadrazam düşün, keşkülü kavurak ya nasıl bir halk düşün sen.
Ben bilmiyorum.
Allah sizin elinize düşürmesin fukaraları.
O saray neredeymiş acaba?
<laughs> Başlatıyoruz süreyi ablam. Hangi yemekten başlayacaksın önce?
Hangi yemekten başlayacağım? Elbasan tavanın etlerini mühürlemekle başlayacağım önce.
Tamam.
Ondan sonra tavuk için, çorbamız için tavuk koyacağız haşlanması için, suyun güzel çıkması için. Daha sonra da tatlıya geçeceğiz. Hı hı.
Tatlıya geçeceğiz. O zaman ne oldu? Niye öyle bakış attın kadına? Bu adam var ya, mod düşürmek için her bak sen tarif alıyorsun ya. Ama Sevim, Yeşim Hanım hiç, Şenay Hanım hiç etkileniyor mu?
Şenay mı? Hayır.
Asla. Kadın umurunda değil.
Asla. Umurum değil.
3, 2, 1. Süremiz başladı. Haydi ablam, tencereler çıksın. Tavuğu hangi tencereye koyacağız?
Tavuk haşlanması için şuraya koyacağız sıcak suyla.
Tamam. Hemen.
Şey için bir tava almam lazım.
Pardon. Kaç tane soğan soyayım?
Yani 12 tane soyarsan.
12 tane.
<laughs> Ama küçük soğanlardan.
Papaz yahnisi mi yapacağız 12 tane? Ay bir de arpacık soğan hiç sevmem.
O yüzden zaten sana verdim.
<laughs>
<laughs> Bilerek yaptım.
Ya abla ya. Ben burada Şenay Şenay diye propaganda yapıyorum.
Efendim.
Elimde anket şey, pankart neredeyse.
Evet. Ama sen bana bugün biraz yardımcı ol ya.
Ay yardımcı olmuyor mu? Vermeseydim ben. <laughs> Bununla uğraştığım vakitte 2 tane cam silerdim ben. Ben her işi yaparken acaba bunun vaktinde ne kadar nereyi temizlerim diye düşünüyorum.
Neden yanmıyor bu?
Şu an bu benim boş boşuna vaktimi öldürüyor.
Bir çakmak alabilir miyim?
Ben de nihayet çakmak olmadan yanan bir ocak bulduk diye seviniyordum.
Hayır ama bunu birisi bozdu, ne yaptın?
Yani şu çakmak sayesinde her gün mutfaklarda 90'ları ışınlanıyorum Kadir.
Yandı bak. Yandı.
Yalnız bizim evde de yanmıyor biliyor musun? Çünkü arkasına bir tane fiş koymuşlar, ona da fırını taktım.
Bunun yağının iyice kızmış olması gerekiyor etleri çünkü mühürleyip öyle koyacağız. Suyu yüksek ateşte olması gerekiyor.
En son bu tavayı kim yapmıştı?
Eti mühürlerken sıvı yağ mı kullanıyorsunuz Şenay Hanım?
Mühürlemek için mi? Evet, üzerine tereyağı kullanacağım. Hem altına hem üstüne yaparsak olur.
Ama bir şey diyeceğim, Murat da öyle yapmıştı.
Doğrusu bu zaten.
Hayır, mühürleme yağla yapılmaz.
Bana.
Sen nereden biliyorsun da kafa kaldırıyorsun?
Biz İngiltere'ye kameramanımla birlikte gittik.
Ha evet, o mülteci olarak gitmiştir.
İngiltere'de mi yapıyorlardı? <laughs>
Yalnız hakikaten seyircilerimize doğru bilgi vermek bizim görevimiz Kadir. Mühürleme yağlanmış tavada yapılmaz. Nokta. Teşekkürler.
Ama hiçbir zaman karşı tarafı dinlemiyor beyefendi. Kendi söylüyor, kendi cevaplıyor.
Asla izin vermiyor.
Ama bir şey diyeceğim sayın dış ses. Geçenlerde yılbaşı haftasındaki aşçı Murat Bey eti yağla mühürledi. Vallahi yağla mühürledi.
O zaman Murat Bey'in aşçılığını da sorgularım Kadir.
Bunu yağını tekrar kullanacağız ya bir de.
Ha!
Hani o böyle güzel bir yağ çıkacak. Onun içine biz arpacık soğanları da koyup birazcık böyle çevireceğiz. Onu üzerine suyu gezdirip o yağlı suya kaynatacağız.
Aslında etiniz de bayağı yağlı ama.
Orta yağlı demiştim. Evet, orta yağlı.
Yok yok, çok yağlı.
Bugün sana o mimlendi.
Ben vallahi kilitlendi bana.
Doldun değil mi sen?
Gidemiyor. Ben senin tarafını tuttum ya. O ondan oldu.
Canım ablam. Ya sen de ona karşı bir zıtlandın ama değil mi?
Kız kaldım.
Seni de bir irite etti değil mi o?
Bana bu kadar sırtlandınız ama halbuki ben size nasıl da yumuşak yaklaşmıştım. Özellikle temizliğe başlarken pamuk gibiydim.
Ya ama sen ondan sonra bir koptun bak. Ben dedim ya Kadir Madir. Ben Kadir'i tutuyorum niye uğraşıyorsun diye. Ondan sonra kilitlendi.
Benim adım anıldığı zaman hiç hoşuna gitmiyor onun.
Evet böyle bir şey oluyor. Böyle tüylerin diken diken oluyor.
Sen onun yanında beni göm, övme.
Estağfurullah.
Söylüyor söylüyor sonra da estağfurullah diye beni cinnet geçittiriyor. Abla o etler bu arada dana eti mi?
Yok kuzu eti.
Kuzu eti.
Dana etiyle de olur da ama asıl orijinali bu.
Oo.
Aslında bunu kemikli kullanınca daha da lezzetli oluyor ama şimdi hani davet sofrası olduğu için bir de yarışmacılar ay biz kemikli etle mi uğraşacağız demesinler diye özellikle cinsten daha aynen.
Yarışmacılar da cins olduğu için diyemedin orada ben. Kadın kibar ya. Yarışmacılar da cins diyemedi. Ama Allah hakkı için içinden onu geçirdim mi geçirdim.
Vallahi geçirdim.
Ya biliyorum ben ya.
Ama ne yapayım yani? Ama öyleler.
<laughs> Anlıyorum.
<laughs> Öyleler yani.
O halde hemen Cem Bey'i davet ediyoruz.
Ceviz Bey geliyor.
Hayır lütfen makyajlarım var ama <laughs> lütfen sakın.
Ceviz Bey geliyor.
Gerçekten bak güzelim ben kahveyi harika yaparım. Kaç süper kahveyi, Türk kahvesini.
Kavgayı mı? He ben de kavgayı almadım.
Çok da böyle seri bir şekilde yapardım aslında ama geldi beni çorba etti. Bir de kapmış o trileçeyi.
Peki Cem Bey'i mutfağa kim gönderdi dersiniz?
Kim gönderdi? Hayır yapmaz o.
Aa, eğer dediysem naşı soğan gibi küçüleyim.
Vallahi sen yapmazsın, o yapıyor. Sen yapmışsındır o. Sen yaptın. Kadir ben biliyorum kim göndereceğim ya, sen rahat ol.
O canı nasıl çıkacak ben bilmiyorum.
İzletelim de görelim.
İzlet. Hadi buyur izlet.
Cem Bey o gün benim mutfağıma ulaşmıştınız. Neden Şenay Hanım mutfağına gitmediniz?
Ama ben her gün mutfağa gitmekten hadi bir daha gideyim.
Git de bir bakalım.
Yemin ederim ben demedim. Kız ben kendimden eminim.
<laughs> Sallana sallana almış gelmiş.
Ay Allah neler soracak.
O kadar insanın içinde emin olmayacağın tek kişi kendin olmalı Kadir.
Ben vallahi kendimden eminim. Sevim abla dedi ki benim günümde geldin baktın dedi, bugün de git bak dedi. Ben demedim onu.
Selma abla mı gazladı onu?
Sevim abla gazladı. Ağzımı açtım mı ben?
Git git tabii dedin.
Hayır git git demedim. Bir izin de almadınız ama dedim gitti.
Evet almadı.
Yalan söylüyor.
Öyle gelip mutfaklara dolaşıyor ya. Gideceğim böyle yemek yaparken yanı başında oturacağım.
Alacak mıyız bunları abla?
Evet yani. Bir de hepsinin eşit olmasına dikkat eder.
O zaman siz doğrayın Şenay Hanım. Kadir'e güven olmaz. Geçen gün eleştiri bombardımanına tutulan tavuk suyu çorbasının tavuklarını da Kadir didiklemişti.
Ay şeyinkini değil mi?
Ama yarış.
Neydi?
Evet Kübra'nınkini.
Kübra'nınkini.
Ama Kübra bana kalkıp da bunları ortadan böl demedi ki, didikle dedi sadece.
Demesine gerek yok ki Kadir. Sonuçta çorbaya girecek.
Onu da ben mi düşüneyim yani? Ya sana kuşbaşı doğra dediklerinde gittin koca koca doğradın mukaddesin etlerini, patateslerini, sonra dedi ki bu böyle oluyor. Adam ben bu kadar işine geldiği gibi davranan bir adam seni gördüm.
Herkes öyle davranır.
Ben öyle değilim, işine geldiği gibi asla davranmam.
Tabii canım, sen kalkacaksın, işine gelmeyen bir şey yapacaksın. <laughs> Hiç güleceğim yoktu.
Şimdi şöyle bir şey var. Biz dükkanda düdüklü tencere patlattık diye ben korkuyorum. Artık kullanmıyorum. Komşum.
Yandın mı sen peki?
Ya ben biraz böyle uzandayken patladı ama mutfak falan göçmüştü yani bizim aşçı.
İçinde ne vardı?
İçinde ne vardı? Kuru fasulye ya fasulye yedim.
Nohutlu fasulye mi? Ay o hep tavanlara yapışmıştı.
Ay sorma.
Hadi ne olur patlatın Şenay Hanım.
<laughs> Niye patlatacağım ya?
Hiç düdüklü patlamadı kız.
Ben patlatmadım, açtım patlattı.
Sana bir şey diyeyim, bizim bir yarışmacımız vardı. Gözleri böyle masmavi kız. Arkadaş ona demiş ki inşallah demiş o güzel yüzüne düdüklü patlar mı demiş.
Ben şunu koyayım şöyle. Ay Allah seni kahretmesin.
Esamedi.
Şuursuz niye? Kıskançlığa bak.
Ben öyle bir arkadaş görmedim. Yani 40 yıldır beddua ederim, öyle bir beddua aklıma gelmedi.
Düdüklü tencere patlasın.
Kız odur budur düdüklü kullanmıyormuş.
Ben de olsam kullanmam yani.
Aa, bedduaya bak, nasıl bir fesatlık.
O nasıl bir kıskançlıkmış ya. Pis. Ay.
Ama kızın gözleri de cidden kıskanılmayacak gibi değildi, güzeldi yani.
E kıskandı beddua niye diyor?
Hayır zaten her şey hazır kullandı.
Allah ona vermemiş yani.
Ona neyine kıskandın ki sen?
Şimdi düdüklüyü ne yapacağız? Ben <laughs> kullanacağım ama kullanmaya çok korkuyorum.
Bence kullanın.
Bak. Ecel geldi cihana, baş ağrısı mahana. Eğer yanacağın varsa yanarsın zaten.
<laughs> Gel korkmuyorum. Yüzüm gözüm yanar diye korkuyorum.
En azından ekran önünde yan, hatıra kalsın.
Hatıra. Ben onu taşıyayım öyle suratında.
Tabii. En azından düdüklü şirketine dava açarken görüntülerle dava açarız.
Evet, bakalım az sonra düdüklü patlayacak mı, patlamayacak mı?
Haydi bakalım.
Yani. Sen de korkuyorsun Kadir Bey.
Aa, abla o her yere sıçrar kız, atom gibi o.
Evet ben korkuyorum.
Düdüklü var ya da en büyük silah düdüklü mutfaktaki.
Şeyleri arıyorum.
Kadir'in derdi içindekilerin sıçraması.
<laughs> Mutfak batması benim derdim.
Kaldırayım mı bunu?
Patlayacak.
Kaldırmayın Şenay Hanım, iyisi mi siz düdüklüyü soğuk suyun altına tutun biraz.
Ben de çok vallahi çok korkuyorum.
Kadın korkuyor.
Travma olmuş resmen.
Aman yavaş olun, pat diye patlar sonra.
Hey!
Allah cezanı vermesin.
Yapma ne olur.
Dur abla. Siperlik olsun bu sana.
Ay ben niye düdüklüyü kullanmış?
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen koru kazadan beladan.
Yetiştirmek için görüyor musun?
Bak bunu eğer patlatmadan açarsan bugün başından para çevirirler.
Ay ay ne olur. Heh, kapat kapat kapat.
Bu da nasıl bizi korur değil mi?
Hey bak hepsime laf ettin ama.
Patlarsa o desen yüzünüze çıkabilir ama.
Ebruli Ebruli gezerim sokakta.
Desenleri yüzüm.
<laughs> Gazi Osman Paşa'da dolanırsın. <laughs>
Ya Kadir güldürme ya.
Ay abla.
Bir geç. Kadir bir geç.
Çekil ayak altından Kadir.
Tövbe estağfurullah.
Hayır deseni de güzel bir desen.
<laughs> Dantel işte daha ne istiyor? Dantel güzel olur.
Göz kapakların kapanır kapanır iner. Ne oldu, açıldı mı?
Açıldı.
Evet bak bir fobimizi daha yendik efendim, görüyorsunuz.
Vallahi yendim ha program yüzünden.
Bak yendin. Haftada bir iki sen patlat düdüklü.
Çok güzel pişmiş. Daha fazla bile pişmiş yani.
Yalnız ay nasıl da yağlı yağlı. Ay.
Ama bunun yağlı olması gerek. Hatta biraz daha yağ ekleyeceğim onun üzerine ben.
Bayağı yağlı. İçim kalktı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.